Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soul Knight'ın altıncı bölümüne karşınızdayım. Hemen başlayalım. En son arkadaşlar ben biraz oynadım. Sonra videoya başlayayım dedim. Burada kaldım. Yeni bir ok aldım. Bu yanlış bir şeyde karardı. O Batman'e de zaten kendi e, pistolumu verdim. Bu kötüydü. Ok da üç mana. Yani kendi kendine sıkarsa direkt manamız biter. Bu bir nokta beşteyiz. Yani boss'tan karşılaşacağız. Hemen go. Sen. Al sen şunu. Al sen şunu. En azından bu ok tek atıyor. Tek güzel yani bence o. Al sen. Al sen. Al sen. Hı, ok tek atıyor. Dur. Ok tek atması çok iyi. Bakın abi. Net tek. O. Ama iki atıyor. Aynen. Çok iyi. Ee, sağa gidelim. Sağda ünlem varmış. Çok baya güzel ya. Hiç yok, gerek yok. Domuz veriyor sanırım o. Büyük ihtimal aynen öyledir. Gelin beyler. Bam bam. Şu gitme lan. O kedi güzel. Bu bayağı sağlam ya. Bu oku sevdim ben. Gelin beyler gidiyoruz. Aha. Of, ok yalnız tek atıyor ya. Ok çok sağlam. Tamam. O da öldü. Gel abim. Oo. Hayır. Sen gelme. Heh. Nerede sandık? Aynen. Şu alta gidelim. Altta güzel bir şey var. Umarım yani. Bu ne lan? Tövbe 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 tövbe. Trader. Ha. Şunu ver. Tamam oldu. Yalnız bu silah çok iyi. Abi bu ne? Abi çok sağlam. Boss her türlü ezerim ben. Bu ne lan? Devil Snare. Oha. Öldü. Arkadaşlar yalnız ben ölmeyeyim. Arkadaşlar öleceğim. Allahu Ekber. Aa.
Ölmeyeyim. Şunun arkasına saklanırım. Şunun arkasına saklanırım. Arkasına saklanırım. Ölme ya. Ya öldük. Nasıl bir boss'tur? Ya bastım parayı. Öl abi artık. Oh be. Abi. Hah aha. Şey aldım. Dur. Nasıl alacağız onu? Tapoton yalnız üstüne. Heh tamam aldım. Onu gideceğiz şimdi ekeceğiz arkadaşlar. Bu ne? Onu satayım. Yok bizim silahımız iyi. Silahı sevdim. Şimdi select a buff mı? Ne diyor? Sale. Ha kalkan verelim ya. Boş verin. Armor artı bir. İyi. Bir saniye. Heh. Bu ne lan? Bu ne? Aa, çok ilginç bir şey aldım. Yalnız oğlum bu elimizdeki silah abi. Her yeri tarıyor ya. Çok sağlam bir silah. Gerçekten bayağı sağlam. Chest alalım. Heh, sağda güzel bir şey var. Ben bu silahla yalnız çok iyi alt ederim herkese. Bu ne? Green Basin. O şey ya, çiftlikle ilgili bir şeydir büyük ihtimal. Üste de gidelim. Yalnız bu şarkı çok iyiymiş. Bu ne? Heh, gel. Aa, Batman o silahı aldı. İyi. Abi, abi öldüm. Ya öldüm ya. Ya nasıl öldük ya? Of. Ya öldük ya. Keşke ölmeyeydik. Ne olsun biz boss'umuzu aldık bir saniye. Abi elim terledi. Ya dur dur. Aa bir saniye arkadaşlar. Elim terlediği için. Aa hadi.
Abi elim terledi. Hayır bir şey silme. Ya of. Hadi ya. Heh, tekrar döndüm arkadaşlar. Ee, bir an bir şey oldu. Bir elim terledi bir an. Heh, şuraya hemen bir bakalım. Ee, küreğimiz duruyor. Aa. Aa, bir şey oldu. Organic matter. Çok ilginç. Şunu alalım. Green flower. Ha, bir tane ekeceğiz. Anladım. Şuraya şunu ekelim. Bir de sulayalım. Tamam. Ha. Aynen. Yok. Panda. Seni besleyemiyoruz mu? Ne oluyor? Ee, şu sağda dükkan vardı. Oradan bir şeyler alabiliyoruz mu? Bakalım. Hı. Yok. Yok. Pek bir şey alamıyoruz. Niye hiçbir şey alamadık ya? Save. Back. Kedi var lan. Konuşun lan. Ha, çok iyi ya. Sen kimsin? Ha, sen ne diyorsun? Ne oldu? Ha, bir şey demiyor. Şu üstüne ünlem olanlara bakacağım. Bir şey diyorlar diye sanıyorum. Ne? Climb. Aha, aldık. Haha. İyi, beleş. Yok. Sola başka bir şey yapamıyoruz değil mi arkadaşlar? Ne yaptım? Abi ya şu ektiğimizi mi aldım ben? Şaka yapıyorsun değil mi? Aa. Bu ne? Yok oğlum, yok bir şey yok. Çıkar mısın? Kola var. Aa, burada başka hiçbir şey yok mu ya arkadaşlar? Yani bundan ibaret mi?
Ya buna vurunca bir şey geliyor mu gelmiyor mu hiç bilmiyorum. Senden daha sonra görüşeceğiz dostum. Ya niye hiçbir şey yok ya bahçede? Ama şaka. Aa. Ne yapak? Biraz daha gerek. Azıcık daha yani. Yanımda yine suyu mu getirdim ben? <laughs> Abi su geldi. Lan Bat Pistol nerede? Hayda. Abi vurmuyor ya. Gerçi silah da iyi ha. Allah. Bir saniye dostum, bir saniye bekleyin. Bir saniye beyler, bir saniye, bir saniye, bir saniye. İyi vuruyor ha bu silahla. <laughs> O dediğime bak ya. Ya ölün ölün. Allah'ım. Ya şuna bak ya, silahımıza. Ya suyla sıkıyor adamlara ya. Ya bu nasıl bir şey? Adamlara suyla sık. Oğlum bas git tövbe. Senin olsun benim. Hadi hızlı hızlı ilerleyelim de. Şu kürek bayağı sağlam. Bakın bu kürek sağlam. Hmm, beyler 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 sakin olun beyler. Sakin olun. Sakin olun. Ya oğlum ben niye kürekle giriyorum ki savaşa? Hı. Öldüm dostum. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Farklı videoda farklı oyunlarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Lan hayır girme. Niye giriyorsun?